Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Fox T V'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapımı dizisiyle ekranlarda yerini bir seneyi aşkın süredir alan Hande Erçel uzun bir sezonun ardından tatilde yorgunluğunu attı. Önce kız arkadaşlarıyla gittiği tatilde bikinili gönderileriyle olay olan Hande Erçel sonrasında da sevgilisi Kerem Bürsin'le gitmiş olduğu tatilde resmen döktürdü. Öyle tatil paylaşımlarıyla yaptığı yaptı ki fotoğraflarını çeken sevgilisi Kerem Bürsin bile eli ayağı e, bu kezlik karşısında titredi. Güzelliği dillere destan olan güzel oyuncumuz hala sevilmeye devam ediyor. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.